Kalk kalk kalk. Aptal. Gene uyutuyor kendini adama.
Evet, yine er meydanımıza Başak Tur, servis taşımacılığın Bursa'da lider ismi olan değerli güreş aşığı, değerli iş adamı Sayın Ercan Acar Bey er meydanımıza şeref vermiştir.
Faran Acar. Sındırgı Ömer Faran Acar.
Alkışlarımızla hoş geldin diyoruz.
Başaltı pehlivanlarımız acil olarak er meydanda. Başaltı salavatlarımızı yapacağız. Çok acele başaltı pehlivanları er meydanda. Değerli güreşseverler, büyük orta çeyrek final müsabakaları. Mustafa Ay,
Edirne'ye bir hafta var. Ona göre konuşun.
Mustafa Kemal Paşa, Güven Köyü. Emre Kaya, Bursa Mustafa Kemal Paşa, Ülkü Ocakları İl Başkanımız Sayın Ahmet Beygirci adına güreşiyor Bursa Mustafa Kemal Paşa. Emre Türk, Mudanya, Bursa. Semih Yazıcı. İş adamı Sayın Osman Gündoğan Bey'in pehlivanı Manisa Soma. Cafer Çarkacı.
Görüşelim.
Serhat Şehri Trakya Birlik adına güreş yapıyor. Çanakkale. Bekir Can Öztürk.
Yok, görmedim şimdi.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş Bey'in pehlivanı. Yine Kabul Baba Yağlı Pehlivan Güreşleri güreş ağamız. Kirmastı Kervan mobilyalarının sahibi Sayın Niyazi Dal adına güreş yapıyor. Bursa Mustafa Kemal Paşa. Oktay Güngör iş adamı Sayın Ufuk Güngör adına güreş yapıyor. Balıkesir Savaştepe.